Ekmeğimi.
Ekmeğinin peşindesin yine. Gürcistan Batum sokaklarındayız artık. Trabzon, Rize, Batum yolculuğu başlasın.
Şimdi kendimden anlarım yani böyle bir merdiven çıkarken ya da uzun bir yol giderken tıkatıyor beni.
Yoruyor. Gürcistan Batum sokaklarındayız artık. Zor bela geldik. Bir şey olmaz. Minibüse bindik. Pavyona çevirmişler.
Daha yeni başladılar.
Önceden minibüsmüş. Şu anda 12'ye kadar minibüs, sonrasında pavyon olarak çalışıyor.
Bu da pavyona girip pezevenk.
Biz şu an minibüs kısmındayız. Pavyona geçmedik. Rize'ye geçeceğiz pavyona.
Biz de Can'la geçeriz diye patlatamazız arabaya.
Rize hakkındaki düşüncelerin neler? Konuş.
Neyi konuşuyor?
Anlat. Seviyor musun Rize'yi?
Evet.
En sevdiğin köy?
Benim kulaklığı.
Tulumpınar köyü mü?
Hı hı.
Tüfeği mi daha çok seviyorsun, tabancayı mı?
Zor soru.
Tüfek parmağımı soymuştu, o yüzden tabanca.
Kapancayı.
Tabancayı seviyor uşak. Çok şey yapma, bas ya, bir şey olmaz.
Bas.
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 Vallahi yoruluyorum.
Yavrum hadi ya.
Ya güvenemiyorum.
Doğrultma.
Bas hadi korkma.
Ya yapamıyorum.
Hadi.
Ya yapamıyorum.
Bas, yapmayacak bir şey yok ki. Bas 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 bas.
Yapamıyorum ya.
Tamam bırak o zaman. Sağlam tut.
Bas bas sağlam bas bak.
Aferin. Rakım kaç Rüstem söyle.
Rakım 2640 abi.
Adamsın.
Gelmeyen Sinoplu ve İzmirlilere duyurulur. Mahrum kaldıkları yerleri görsünler.
Onlar ne anlar?
Yok canım Sinoplu, yok Erfelek, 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 yok bilmem ne. Yok Karasu köyüm köyüm de.
Canım baksana.
Nerede?
Buradan bak. Efe sen de bak.
Oradan bakamıyorum abi.
Şöyle bir güzellik var mı ya? Durayım mı? Çeksem mi?
Can aslında şey yapabiliriz biliyor musun?
Yok be, devam et.
Kahve falan
Rize'ye 2 saat uzaklıkta Erzurum İspir'e geldik. Burası da İspir Kale Cami. 1170 tarihinde yapılmış.